Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün biraz botoks enjeksiyonundan bahsedeceğiz. Botoks sadece kozmetik uygulamalarda kullanılmıyor. Yani yüz kırışıklıklarında kullanılmıyor. Botoksun birçok kullanım alanı var. Ürolojide de botoks, e, penise botoks tedavisi sertleşme bozukluğunda alternatif tedavilerden bir tanesi. Son on senede birçok yayın çıkmaya başladı. Botoks zehri nedir? Onu kısaca anlatmak lazım. Clostridium botulinum denilen bir bakteriden üretilen, onu standartize hale getirilmiş flakona ile konulmuş madde bu. Sulandırıyorsunuz ve uygulamak istediğiniz alana enjekte ediyorsunuz. Uyguladığınız alandaki kas hücrelerini felç ediyor, gevşetiyor. Penis sertleşme bozukluğunda en önemli sıkıntılardan bir tanesi bu kavernöz cisim dediğimiz penisin içerisindeki kas hücrelerinin gevşeyememesi. Zaten en büyük bir sıkıntı bu. Bunu düşünerek, bunu gevşetebileceğini, sertleşme bozukluğuna iyi gelebileceğini düşünerek tedavide uygulanmaya başlanmış botoks enjeksiyonu. Yaklaşık on seneden beri uygulanıyor. Birçok yayın çıktı. En son iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi üç yılında güzel yayınlar çıktı. iki bin on yedi ile iki bin yirmi iki yılı arasında iki yüz on altı tane erkeğe botoks enjeksiyonu yapılmış. Bu erkekleri üçe bölmüşler. Hafif, orta ve ileri derecede sertleşme bozukluğu sıkıntısı çeken hasta olarak üçe bölmüşler. Yapılan çalışmanın sonuçları gayet iyi. E, ileri derecede, e, ağır derecede sertleşme bozukluğu olan hastalarda botoks enjeksiyonunda yüzde altmış dokuz civarında e, iyilik hali tespit edilmiş. Orta derecede olanlarda yüzde yetmiş beş, hafif derecede olanlarda da yüzde seksen beş bir iyilik hali tespit edilmiş. E, burada grafikte gördüğünüz gibi özellikle ileri derecede şikayeti olanlarda şikayetlerinde neredeyse yarı yarıya bir düzelme tespit etmişler. sekiz ay sonra ikinci enjeksiyon yapıldığında şikayetler daha da düzelmiş. Orta derecede de çok güzel cevap almış. Niye cevaba çok güzel diyoruz? Neyle kıyaslıyoruz biz? Viagra'da, Viagra uygulamalarında hastaların aldıkları cevap da normalde yüzde yetmiş ila seksen arasında değişiyor. Neredeyse e, Viagra gibi cevap e, almışlar. E, Viagra'nın sildenafil sitrat gibi cevap almış uygulanan hastalarda. E, sonuçlar güzel. Şu anda hala hazırda tabii bizim tedavi rehberlerimizde botoks enjeksiyonu sertleşme bozukluğu için tam yerine oturmuş değil. Yapılan çalışmalarla bu daha da yerine oturacaktır. Botoks enjeksiyon uygulaması nasıl yapılıyor peki? Ofiste yapılıyor. Herhangi bir ameliyathane şartı gerekmiyor. Penisin üzerine uygulanan bir uyuşturucu krem, arkasından penise botoks enjeksiyonu, toplam işlem süresi yaklaşık yarım saat civarında sürüyor. İşlemden sonra hasta kalkıp evine gidebiliyor. E, normal e, rutin hayatına ertesi gün dönebiliyor. E, işlem ücreti yaklaşık bir botoksun bir flakonu e, yaklaşık iki yüz dolar civarında. İşlem için de hasta yüz dolar iki yüz dolar verse yaklaşık üç yüz dört yüz dolar civarında bir işlem maliyeti oluyor.
Bizim yaptığımız botoks uygulamalarında hastalarda ileri derecede şikayeti olan hastalarda daha çok ağır derecede Viagra'ya cevap vermemiş. Bize gelmeden önce şok dalgası tedavisi yapmış, P R P tedavisi yaptırmış hastalardı bunlar. Kök hücre tedavisi yaptırmış hastalardı. Artık bu hastalar e, penis protezi için adaydı. Yani hiçbir şekilde hasta cevap vermiyordu sertleşme. Hiçbir şekilde hasta uygulanan ilaç tedavilerine cevap vermiyordu. E biz bu hastalara yaptığımızda on hastanın altısında artık Cialis'e, Viagra'ya cevap verebilir hale geldiğini gördük. Gerçekten de uygun alternatiflerden bir tanesi. En önemli dezavantajı e, tedavi süresinin yaklaşık sekiz ay civarında olması. Yani iki enjeksiyonla hasta bir buçuk yıl boyunca bir iyilik hali sağlıyor. Aslında çok da kötü değil. E, hatta ikinci enjeksiyondan sonra hasta ilk enjeksiyondan aldığı cevaptan daha iyi bir cevap alıyor. E, genel olarak bu şekilde botoks enjeksiyonu. Ben alternatif bir e, sertleşme bozukluğunda e, diğer tedavilerden cevap alamayan hastalarda e, tedavi seçeneklerinden biri olarak görüyorum. Bununla ilgili sormak istediğiniz soru olursa WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.